Şu kısma bakıyoruz. Buradaki dal sayımız oldukça fazla. Ya bu dalı keseceğiz ya bu dalı. Bu dallar arasındaki mesafe çok yakın birbirine ve birbirine rekabet oluşturuyor. Böyle olduğu zaman ne olur? Hem bu dalda meyve olmaz hem bu dalda meyve olmaz. Sebebi nedir? Burada ağaç sürekli sürgüne gider. Tıpkı bu ağaçta olduğu gibi. Eğer bu daldan bu daldan birini kesmezseniz ve burada yeterli açıyı oluşturup ağacın şu 60 derecelik mesafesini koruyamazsanız, 45 derecelik mesafesini koruyamazsanız hem bu daldan meyve alamazsınız hem bu daldan. Tıpkı bu şeyde olduğu gibi. Bakın bunun üzerinde hemen hemen hiç meyve yok. Yani boşa duran dallar bunlar. Ağaçta mutlaka şekil çok önemli. Şu anda bunda çok bir şekil maalesef verilememiş. Evet.